Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsınız? İyiyim. Sen hoş geldiniz.
Duyuyor mu beni?
Günaydın anne.
Günaydın yavrum. Allah'ım yakışıklılığa bak. Allah'ım şu zarafet böyle olmaz. Biz en iyisi bugün bir doktora
Aa, ne olur bana bebek muamelesi yapmaktan vazgeç. Al götür şunu ya. Leş gibi koktu ne olur.
Ay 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 ay.
Alo. Evet benim. Hı? Ha, tabii. Tabii geleceğim dernek başkanı olarak. Röportaj vereceğim. Ya. Sakın meditasyon yapıyorum deme. İnanmam sana. Kızım, cevap versene. Dilini mi yuttun yoksa ne yaptın?
Hastanenin yapacağı bir iş değil. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Asıl ben sana söyleyecektim. Dün gece geç geldim, sen uyumuştun.
Baba bu çok daha önemli. Lütfen sadece 10 dakika beni dinleyeceksin.
Kızım çok işim var, sana ayıracak hiç vaktim yok.
Bir dakika, bir dakika, soluklan, soluklan, acele etme. Hoş geldin bebek.
Boş param yok, hepsi bu.
Sende para çoktur, sen zengin kızısın, hadi hadi uçlan alayım. Sen buraların yolunu biliyor muydun koçum?
Ha geldim.
Sen değil miydin?
Geldim. Zaten hayatımı iki şey mahvetti.
Çıktın mı? Çıktım. 100 metre gittim. Gittim mi? Gittim.
Bütün hastaneleri, karakolları dolaştım. Bir tanem nerede?
Tamam anne geldim.
Yüreğime iniyor.
Tamam anne geldim, anne geldim, tamam.
Tamam, çok şükür.
Anne, anne benim paraya ihtiyacım var.
Hem belki yemek yeriz baş başa, bir şeyler yaparız değil
Çocuklarla birazcık zaman ayırsak.
Elinizi uzatın. Ben elinize zoom yapayım. Elinizden yüzünüze zoom yapayım. Elle...
Pınar. Pınar ne işin var senin burada? Şişt, Pınar uyan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yaşar Bey. Pınar kızım mı dediniz?
Evet, kızım Pınar.
Habere bak, bomba.
Ne bombası, ne haberi ya?
İnternet...
Yoksa ben ölecek miyim?
Allah korusun kızım.
Kurtlar pusu olsun, şekerle bal.
Dediğimiz beyinde bir takım arızalara neden olur. Kişiler bu
Bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun şeker.
Değerli belediye başkanımız Mehmet Oktay'a alkış. Evet, görev yaptığı her yerde bizi yalnız bırakmayan, sanatın ve sanatçının ve gençlerin yanında değerli kaymakamımız Nurullah Kaya'ya alkış.
Değerli tiyatrocularımıza, sanatçılarımıza Marmaris'e geldikleri için, bu oyunu sergiledikleri için teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, bizler de yanlışı, hatayı yaptıktan sonra değil, yapmadan, o hatalı yola girilmeden önlemek, tedbir almak ve hayatın güzelliklerini beraber yaşamak için bu çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmalarımızda bizlere Marmaris Belediye'miz de sağ olsun ev sahipliği yaptı. Değerli başkanımıza, değerli başkan yardımcılarımıza ve çalışanlarına ben teşekkür ediyorum. Sizlere de, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze de, değerli müdürümüze de katılımlarınızdan dolayı zaman ayırıp buraya gelip bunu izlediğiniz için ve geleceğe daha umutlu baktığınız için de teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamım zaten gerekli duyguları belirtti. Tüm gençliğimiz, sizler bizim için çok değerlisiniz. Kendinize değerli ve önemli kılın. Teşekkür ediyorum.
Evet, çiçekleri alabilirsiniz. Hep birlikte selamlayalım. Buyurun, müzik.
Bana bir masal anlat bana, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun.